Merhaba, bugün kahvaltıya, çay saatine canınızın her çektiğinde yapabileceğiniz simit toplar hazırladım. üç su bardağı unu eleyerek derin bir yoğurma kabına alıyorum. yüz yirmi beş gram tereyağı, bir çay bardağından bir parmak eksik sıvı yağ, bir yemek kaşığı sirke, bir yumurta, iki yemek kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz ve yarım paket kabartma tozunu koyup güzelce yoğuruyoruz. Sirke sayesinde kıyır kıyır oluyor. Ben bu şekilde kesmeyi tercih ettim ama siz tabii ki elinizde de yuvarlayıp minik toplar haline de getirebilirsiniz. Ben içine yumuşayan tereyağını koymuştum. Siz eğer öncesinden tereyağınızı çıkartmadıysanız tavada da eritebilirsiniz. Ben pekmeze bulamayı tercih ettim. Dilerseniz siz yumurtanın akını ayırıp bulayabilirsiniz. Pekmezli daha şekerli simit tadında oluyor. Yumurtanın beyazından da daha tuzlu kurabiye tadında oluyor. iki yemek kaşığı pekmezi yarım çay bardağı suyla açıyorum ve kavurduğum susamlara buluyorum. Tamamını bu şekilde hazırlayıp tepsiye alıyorum ve susamlı kurabiyelerin fırında piştikten sonra servise hazır oluyor. Fırını açtıktan sonra hemen kurabiyeleri çıkarmayın. beş dakika bu şekilde dinlendirin. Çünkü ilk açtığınız zaman yumuşak olur. Bu şekilde.